Merhaba canım benim, Koç burcu, hoş geldin. Nasılsın canım? Evet. Güzel bir Ocak ayı diliyorum sizlere. iki bin yirmi altı Ocak ayı bakımı yapalım istedim. Evet, hazırsanız da bir şöyle gelin kahve falınızın yamacına bir oturun, bir bakın bakalım neler geliyor. İçten dışa sızan bir şey var. Açıkçası bunlar yaşanılması gerekenler gibi. İçte kalmıyor hiçbir şey. Bu güzel. İçte kal- gelenin, içten gelenin dışa tezahürü gibi. Ne istiyorsan adeta orada bitivermiş bir kısmet gibi. Para mı istiyorsun, aşk mı istiyorsun, ne istiyorsan böyle bir kesenin içerisinde sana sunuluyor. Evet, devam edeceğim. Şöyle tripoduma taktım telefonumu da. Elde tutması zor oluyor. Şöyle güzel güzel bir bakalım. Geride bıraktığın gözyaşları var. Geride bıraktığın gözyaşları var. Az ileriden sana bir bayrak sallanıyor. Sanki bu bayrak, yani eğer kendini baskılar altında hissediyorsan, zorda hissediyorsan ya da bir şey bitirmekte zorlanıyorsan, yani bir şeye başladın diyelim, finish çizgisine geliyorsun. Güzel şekilde tamamlayacağın olayın var. Bu e, başka bir memleketten size doğru gelen bir kişiye de işaret. Bak şuradaki görüntü, benim yanımda bir kalem var mı? Yanımda her şey var, kalem yok. Kitap var, defter var, kağıt var. Kalem arıyorum canımda. Şurada bir yerde gördüydüm. Neyse ben elimden göstereyim de. Şurada bayrak dalgalanıyor böyle. <clears throat> Şimdi bir yerlerden çağrılacak da olabilirsin. Belli olmaz bu iş. Yani artık görüyorsun bir şeyleri. Gözle görünen etkilerden fazlasını da görecek, yaşayacak olabilirsin. <clears throat> Ama bir bayrağın çıkması, belki resmi kurumlarla ilgili süreçlerin var. Onlarla ilgili ya yasal süreç başlattım. Belki başka bir şey. Bunlara ne yapıyorsun? Bunlar da belki olumlu sonuç alıyorsun. Yani daha iyisi için belki bir mücadelen var. Daha iyi bir sürece geçiyorsun demek.
Ve iki tane yolun var. Bak ne kadar temiz açılmış, ne kadar güzel açılmış. Artık iki yol, iki başlangıç, iki farklı seçenekte size sunulacak şeyler. Eğer iki şeyin arasında kalmışsan, yani ben şu noktada şunun arasında kaldım. Ben işte e, seçim yapmada güçlük çekiyorum. Artık bir şeyi belirlemek, bir şeyi hedeflemek ve o açıda yürümek var. İkisi de birbirinden güzel kısmetler. Ve aşağıda iki kişi adeta bir ağaç olmuş gibi evlenmek isteyebilirsin, yuva kurmak, birleşim yapmak gibi gibi yoldaşlık edecek şeyler var. Aşağıda yine bir, bir o iki kişinin yanında uzunca bir karınca. Karınca görüyorum. Karınca iş, para, iş kapısının açılması, para kazanmak. Çalışkanlıktır ya, çalışmak. Çalışarak gelecek bir takım ee, kazançlar. Yani kazançlarınız artıyor. Karınca berekettir aynı zamanda. Peki şuraya bakalım. Burada mevzu çok daha başka, çok daha derin. Ee, şimdi yanında bir sürü insan var. O insanlarla birlikte bir şeyler yapıyorsun. Komple yani bir aile gibisiniz. Arkadaş grubu gibisiniz. İlerliyorsunuz ama bir bak on dokuz rakamı geldi. elli iki de aşağısında ama on dokuzu kırk iki elli iki gibi. on dokuzu ben baz alıyorum. Ocağın on dokuzunda bir anlaşma yapabilir. Bir kişiyle barışabilirsin. Kiraz da var. Hemen şurada da kirazım var. on dokuzda bak ışığı açtım. on dokuzda orada. Görebildin mi? on dokuz rakamı. Böyle bir e, görüntü de geldi. Yani tabii ki e, dallanıp budaklanıyor olaylarınız. Çiçek veriyor olaylarınız. Bir ağaç gibi düşünecek olursak bak en üst zirvesine, tepesine oturmuşsunuz zaten bu ağacın. Olaylar hızlanıyor. Olaylar hareketleniyor. Aşağıda yine beş rakamı ve soru işaretleri görünüyor. Demek ki hayat pişmanlıkların var. Pişman olduğun bir şeyler var. Ama soru işaretlerini de getirmiş o pişmanlıklar. Yani acaba şöyle yapsaydım böyle olur muydu? Bunu yapsaydım şöyle olur muydu? Ya belki o pişmanlıkları bir öğreti olarak görmelisin.
Bunu sana diyelim. Bunu sana diyelim. Pişmanlıklarında geçiyor. Bir kitap gibi bakar mısın? Sayfaları bir o tarafa açılmış, bir bu tarafa. Yani şimdi bir de ayraç gibi de geldi. Sanki bir şeyleri yarım bırakmışsın. Bir şeyleri, bir takım mevzularını eksik bırakmışsın. Okuduğun bir kitap bile olur. Yarıda bırakmış, öylece kalmışsın. O ayraçla bıraktığın yere tekrar dönüyorsun. Eski bir iş hayatı mı? Eski bir eğitim hayatı mı? Eski bir ilişkide olur. Rafa kaldırdığın bir şeyler de olur. Kitabını tekrardan açmışsın. Hafif tozlanmış gibi. Uzun zamandır yapmadığın, uğraştığın bir meşguliyet, seni mutlu eden bir takım hobiler. Tekrar dönüyorsun. Ve burada o işi tamamlamak sana başka bir vizyon katacak gibi. Ve sen başka yolda ilerlemeye çalışacaksın. Yeni bir fikir, yeni bir proje, yeni bir imkan bu yaptığınız şeyin dahilinde doğuyor. Tabii bunlar çıktı yani. İki kitap. İki kitap derken kitap açılmış. Sayfasını açmışsınız artık. Alt tabağıma bakayım. Kese gibi dedik. Bak orada birikiyordu. Açılmış sanki böyle içinden saçılacak olan şeyler saçılmış. Yani bu senin biriktirdiklerin de olur. Artık yaşamına dökeceksin demek. Maddi manevi değerlerin olur. Kullanacaksın demek. Yarım ay görüntüsü çıktı. Böyle gölge taraf, böyle biraz sessizliği seçmek, kendi halinde olmayı seçmek. Onun haricinde biraz şey derler ya, melankoli yapmak. Yani burada e, bir şeyin gölge tarafında kalıyorsan <clears throat> gün ışığına da çıkmayı isteyeceksin. Yani netleşmek isteyeceksin, artık o melankoliyi bırakmak isteyeceksin. Abarttığın şeyler olabilir, artık abartmayacaksın gibi gibi. Aydınlık tarafta olmayı tercih edeceksin.
Zaten net şeyler geliyor Ocak ayında. Net şeyler. Net olmayanı da siz hayatınıza alıp da bu kaosu tekrardan e, yaşamayacaksınız diyebilirim. Üç kişi var. Üç kişi muhabbeti derin. Konuşuyorlar, konuşuyorlar. Konuşmaları var. Özel bir olayınız olabilir. E, bir planınız yine o planın hani böyle parçaları olarak bu iki kişi gelmiş. Yani bir harekete geçmek istiyorsun. Harekete geçmeden önce sanki bu kimselerinin hani o eksik parçaları bir gözden geçiriyorsun. Böyle çıktı. Bir mal mülk davası olabilir. Ee, bir ya da bir ortam, o ortamdaki insanlar böyle birbirini mecburen görmek zorundalar gibi. Belki hiç görüşmek istemediğin biriyle de bir dip dibe gelme olasılığı yüksek ama bir mevzunun da halledilmesi lazım gibi. Belki yani sizin imzanıza bakan bir şey, sizin sözünüze bakan bir şey. Herkesin burada bir onay vermesi lazım gibi. Böyle bir, bir şey çıkmış. Ortak bir mevzu. Evet. Bir engeli de aşıyorsun canım. Bir engeli de aşıyor olarak göründü. O engelin senin için her neyse. Zaten o engeli aşınca gün yüzüne çıkıyorsun böyle. Rahatlıyorsun. Peki Ocak ayı size hayırlı uğurlu gelsin canım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.